Evet, birinci testimizin çözümüyle birlikteyiz, hemen başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi kimyasal tepkimeler için doğrudur diye bize sormuş. Hemen bakalım. Toplam atom sayısı korunur. Doğru. A şıkkından biz direkt cevabı bulduk ama hızlıca diğerlerine bakayım. Atom türü ve cinsi değişir. Hayır, aynı kalır. Korunur bu da. Toplam kütle korunmaz. Aksine korunur. Yeni madde oluşmaz. Yeni madde oluşur ama şurada şunu söylemek istiyorum. Lütfen şuna dikkat edin. Yeni madde oluşur ancak yeni atom oluşmaz. Burada sizi tuzağa düşürmeye çalışacaklar. Lütfen buna dikkat edin. Aşağıda maddelerde meydana gelen bazı olaylar verilmiştir. Buna göre verilen olaylardan hangisinde kimyasal tepkime gerçekleşmiştir diye bana soruyor. Suyun buharlaşması bir hal değişimidir. Hal değişimi de bir fiziksel değişimdir. Alkol su karışımının damıtılması demiş. Damıtılma işleminde de e, bir farklı kaynama sıcaklığında olan maddeler buharlaştırılıyor ve e, farklı kaplarda yoğunlaştırılarak ayrılıyor. Dolayısıyla burada yaptığımız işlem fiziksel bir ayırma yöntemidir. Dolayısıyla kimyasal değişimden bahsedemeyiz. Demirin paslanması, evet demirin paslanması buradaki demirin oksijenle yavaş yanma tepkimesidir. Dolayısıyla burada maddenin yapısı değişir. Naftalinin süblimleşmesi, bu da katıdan direkt gaz hale geçiştir. Bir hal değişimidir. Bu da fiziksel. Aşağıdakilerden hangisi kimyasal bir tepkime sonucunda değişebilir diye bana sormuş. Toplam kütle daima korunur. Atom cinsi daima korunur. Toplam atom sayısı daima korunur. Toplam molekül sayısı korunmak zorunda değil. Değişebilir, korunabilir. Bir basit bir kabaca örnek vermek gerekirse mesela C artı O iki karbondioksit. Bakın burada bir, iki molekül girmiş toplam. Ürünler kısmında ise sadece bir tane molekül var. Dolayısıyla burada molekül sayısı korunmamış. Aşağıda kimyasal bir tepkimenin tanecik modeli verilmiştir. Buna göre ifadelerden hangileri söylenebilir diye bana soruyor. Toplam atom sayısı korunmuştur. Evet, üç tane atom girmiş, üç tane çıkmış. Atomlar arası bağlar kopar. Burada mavi ile yeşil arasındaki bağ kopuyor. Sonra yeni bağlar oluşturuluyor. Yeni atomlar oluşur. Hayır, yeni atom oluşmaz. Yeni maddeler oluşur. Eledim. Cevap C. Aşağıda artansız gerçekleşen kimyasal bir tepkimenin tanecik modeli verilmiştir. Tanecik modeline göre K ile gösterilen değer aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi burada girenler ile ürünlerin toplamı birbirine eşit olacak. Dolayısıyla burada artansız olduğu için dört ile on altıyı topladım. O zaman bunun yirmi olması gerekiyor.
Aşağıda kimyasal bir tepkimenin tanecik modeli verilmiştir. Tepkimeye göre aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenebilir diye bana soruyor. K tepkime sonucunda oluşan üründür. Bakın burada ürünler okun gösterdiği kısımdır. Ürünler burası, girenler burası. O zaman bu ifade hatalı. L ile N benzer kimyasal özellikler gösterir diyor. Şimdi burada oluşan ürünler kendini oluşturan maddelerin özelliklerini taşımazlar. Yani tepkimeye giren madde yapısını değiştirir, kimliğini değiştirir, özelliğini değiştirir. Ürünlerde oluşan madde girenlerdekinden farklı yapı ve özellikte olan maddelerdir. Dolayısıyla bu ifade de hatalı. Tepkime sonucunda yeni bağlar oluşmuştur. Evet, bağlar kopuyor ve yeni bağlar oluşuyor. Yeni bir madde ortaya çıkıyor. Doğruyu bulduk. K ile M'nin kütleleri toplamı L ile N'nin kütleleri toplamına her zaman eşittir diyor. Her zaman eşit olmak zorunda değil, değişebilir, aynı da olabilir ama burada her zaman eşit olması gereken şudur. Eğer artansız bir kimyasal tepkime ise K ile L'nin toplamı M ile N'nin toplamına daima eşit olmak zorunda. Aşağıda kimyasal bir tepkime denklemi verilmiştir. Tepkimeye göre ürünler bölümünde elementlerden hangileri bulunabilir diye bana soruyor. Şimdi giren elementler neyse ürünlerde de o element olacak. Karbon girmiş, hidrojen girmiş, oksijen girmiş. Bu üçü burada olmak zorunda. Bu olacak, bu olacak. Burada azotla ilgili herhangi bir giren madde yok. Dolayısıyla bu olmayacak. Cevap Ceyhan. Aşağıda artansız gerçekleşen kimyasal bir tepkimenin tanecik modeli verilmiştir. Modeldeki tepkimeye giren ve ürünler arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye bana soruyor. S maddesi P ve R maddelerinin atomlarından oluşur diyor. Evet, burada kimyasal tepkime sonucunda bir tane madde oluşmuş ve bu maddenin içerisinde de P ve R'deki atomların olması gerekiyor. Dolayısıyla A'dan bulduk cevabı ama bakalım diğerlerine. P ve R'nin kütleleri toplamı S'nin kütlesinden büyüktür diyor. Artansız gerçekleşen bir tepkime olduğu için burada P ile R'nin toplamı S'ye eşit olmak zorunda. S'nin kimyasal özellikleri P ve R'nin kimyasal özellikleriyle aynıdır diyor. Hayır, burada birleşik oluştuğunda, yani kimyasal tepkime oluştuğunda oluşan ürün kendini oluşturan maddelerin özelliklerini taşımaz. Yeni bir kimlik taşır. Dolayısıyla bu da hatalı. S maddesindeki toplam atom sayısı P ve R'deki toplam atom sayısından daha fazladır. Hayır, atom sayısı ve cinsi korunur. Dolayısıyla buradaki sayılar da aynı olmak zorunda.
Direkt diğerlerine de bakarak emin olduk cevabımızdan. Aşağıda kimyasal bir tepkime denklemi verilmiştir. Tepkimeye göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi doğrudur diye bana soruyor. Burada hidrojenle klor tepkimeye sokmuşuz. Hidroklorik asit ortaya çıkmış. Hemen bakalım. Toplam atom sayısı korunmamıştır diyor. Hayır, burada toplam atom sayısı korunur. iki tane hidrojen girmiş, iki tane klor girmiş, iki hidrojen, iki klor çıkmış. Eledim. H iki ve C L ikinin kütlelerinde artma meydana gelir diyor. Hayır, bakın bunlar girenlerdir. Girenlerin kütleleri zamanla azalır, artmaz. Eledim. H ve C L atomları arasında yeni bağlar oluşmuştur. Evet, burada H ikide şu aradaki bağlar kopuyor aynı şekilde. Klor ikide şu aradaki bağlar kopuyor. Bunlar farklı şekilde birbirlerine bağlanıyor. Yani hidrojenle klor birbirine bağlanıyor ve yeni bağlar oluşuyor. Bu doğru. Cevabı bulduk ama bir diğerine bakalım. H atomları arasındaki bağlar koparken C L atomları arasındaki bağlar korunmuştur. Hayır, yukarıda da söyledik. İkisi arasındaki bağlar da kopuyor. Aynı kap içerisine atılan K ve L maddelerinin kütleleri azalırken belirli bir süre sonra kapta M maddesi oluşuyor. Kapta son durumda elli gram K maddesi ile yüz altmış gram M maddesi olduğu gözlemleniyor. Tepkime sonucunda ifadelerden hangileri söylenebilir diye bana soruyor. Yani ben K ve L'yi bir kaba koymuşum ve sonucunda M oluşmuş. Hemen bakalım. Şimdi tepkime artansız gerçekleşmiştir. Şimdi artansız gerçekleşmiş diyemem çünkü kapta son durumda K'dan elli gram kalmış. Yani artmış. Bu yanlış. Kaba daha fazla L maddesi eklenerek M maddesinin miktarı arttırılabilir diyor. Şimdi burada L koyarsak kaba, burada kalan K ile bu gene kimyasal tepkimeye girecek. Dolayısıyla yine M maddesini oluşturacak ve M maddesinin kütlesi de artabilir. Bu doğru bir ifade. üç. M maddesi K ve L maddelerinin bulunan atomlardan oluşmuştur diyor. Evet, burada kimyasal tepkimede M maddesinin atomları K ve L'nin atomlarını içermek zorunda. Çünkü atom cinsi ve sayısı kimyasal tepkimelerde korunuyor. Dolayısıyla bu da doğru. Aşağıda su oluşumunu gösteren kimyasal tepkimenin tanecik modeli verilmiştir. Buna göre soru işaretiyle gösterilen bölüme aşağıdaki modellerden hangisi çizilmelidir diye bana soruyor. Şimdi hemen baktığımızda dört tane kırmızı iki tane mavi var. O zaman buradaki modelde dört kırmızı iki mavi olacak. Bunu bana veren D şıkkı. Aşağıda kimyasal bir tepkimeye ait kütle zaman grafiği verilmiştir. Hemen bakalım grafiğe göre verilen tepkimenin denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi zamanla birlikte burada azalanlar K ve L. O zaman bunlar girenler. K ve L kimyasal tepkimeye giriyor. Bunun sonucunda yeni maddeler oluşuyor. Burada oluşan maddeler zamanla kütlesi artan M ve N. Bu şekilde bir tepkimemizin olması gerekiyor.
Evet. Cevap D şıkkı.